Adamın biri bir gün gölde balık tutuyormuş. Uzun uğraşlar sonucu balığı yakalamış. Yakaladığı balık ona şöyle demiş. Abi lütfen, benim ailem var, çocuklarım var. Lütfen beni yeme. Lütfen beni alma demiş. Adam onu dinlemiş ve demiş ki siktir lan oradan demiş. Direkt hemen onu almış, kabının içine koymuş ve eve doğru götürmüş. Ne oldu? Balığı hemen geri bırakmasını beklediniz değil mi? Ama işte gerçek hayat böyle. Neyse balığı eve götürmüş. Balığı tam yiyecekken balık sen gel bunun boğazına gir. Boğazına girdikten sonra anında midesine inmiş. Tabi adamın karnı aramaya başlamış. Tuvalete gitmiş. Şöyle bir sıçmış. Sıçtıktan sonra da balık adamın götünden dışarı çıkmış. Bokların içinden adama böyle bakmış. Demiş ki ya yemeyeceğin altına yatmayacaksın demiş. Ve ondan sonra gitmiş. Evet, bu da böyle bir hikaye. Bizim bu kanaldaki abonelerin like atmama huyu var. Şu like'ları şöyle yapıştırın, like'ları, o like'ların koyacağız hadi bugün. Let's go. Bugünkü oyunumuz Shrek Otel. Bugün Shrek'in karısına çakacağız. Evet Shrek, karın nerede? Karına çakacağım hadi, hazırım ben. Bak spor da yaptık, enerjim de yerinde. Karına çakmaya hazırım Shrek. Beni görmüş pek de sevmiş gibisin ha? He? Anlıyorum.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Karına çakmak için buradayım be. Önce ben bir tuvaleti kontrol edebilir miyim? Tuvalet de kilitli, yemek şey de kilitli. Reis bir şey diyeceğim. Sıçmamız gereken yerlerde ne yapacağız? Camdan aşağı herhalde böyle pencereyi açıp öyle mi sıçacağız, yoksa hani biz direkt halıya falan sıçıyoruz da siz sonradan gelip temizliyor musunuz? Hani bu önemli bilgiyi öğrenmem lazım. Anlıyorum. Bir dakika, bir dakika. Hey, hey! Shrek! Lan eşeği kesip kafasını buraya mı koydun lan? Lan eşek eti mi yedireceğim bize? Hey hey! Kel kafanı Neyse.
Sikerim bak.
Biz buraya yemek değil, eti yedirmeye geldim. Shrek'in karısına bir et yedireceğiz. Lan! Şşş! Kurabiye Ne taşıyorsun öyle?
Pezevengi.
Aa, bunun ağzı şeye benziyor. Şişme kadınlara benziyor.
I need to take a dump before sleep.
Evet, biz şeye başlamadan önce sıçmamız gerekiyor. Duvarları işemeyi düşünme. Ya gerek yok, ben karının ağzını işemeyi düşünüyordum zaten. Şakaydı. İşe. Dalak, böbrek, bağırsak. Bütün her pisliği bıraktık oraya. El yıkama şeyi yok herhalde. Shrek'in karısı yalayarak temizleyecek elimizi.
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
Tamam oğlum Gül, sıçtık alt tarafı ne be? Lan sifonu bile çekmedim be. Sana su faturası gelmesin diye sifonu bile çekmedim lan. He? İnsan bir teşekkür eder. O kadar katkı yapıyoruz sana burada. Hem karına çakıyoruz, hem sifonu çekmiyoruz, bir de yüzü askı. Tüh sana. İkinci gece. Diyor ki geçen gün sıçtığında temizlemesi çok uzun sürdü diyor. Kusura bakma yani, biraz fazla sıçtım biliyorum. Dalak böbrek her şeyi bıraktık da yani idare et be. Ne bileyim heyecandan falan hani he.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Taşak mı geçiyorsun? Ben misafirim lan. Sıçtığım yeri ben mi temizleyeceğim bir de?
Gördün mü? Bu adam belki de temizlemek istiyordu. Bak bu adamın işi. Adam işsiz kalacak senin yüzünden. Utanmaz, arlanmaz seni.
Orospunun çocuğu.
Kusura bakma. Bir dahakine bu kadar fazla sıçmayacağım ama bu senin işini alıyor. Benden demesi yani. Farklı bir yerde iş arıyorsan benimle iletişime geç. Hocam nereye sıçmışız biz ya? Herhalde şey ya, sıçtıktan sonra paçalardan falan akmış olması gerekiyor yani. Çünkü buralara kadar bok geldiyse yani Shrek'in karısı da yok. Dolandırıldık mı biz anasını? Lan bu Shrek'in tablosunu mu yalıyordu lan az önce? Shrek'in tablosunu mu yalıyordun lan? Oğlum siz ne garip bir şeysiniz lan böyle he? Kodumun yerinde 2 saniye rahat yok ya.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Evet, Shrek'in babaannesinin tablosu. Shrek'in tablosuna götten girdik bildiğin. Kaçmalı mıyım? Tabloyu kaldırmalıyım. Kaçamayım. Hayır, kaçmak yok lan. Hemen tabloyu sakla.
Oh, that was close.
Evet. Ne oldu Shrek? Yukarıdan bir sesler olduğunu duydum. Yo, ne alakası var ya? Ne sesi oğlum? Ben hiçbir şey duymadım ya. Siz bir şey duydunuz mu? Ben duymadım yani. Bir de senin bu yüzün ne zaman düzelecek? Sıçtığımdan beri hiç yüzün gülümsemedi. Neyse uyuyalım. Dedikodu mu yapıyorsunuz lan oradan he? Gel yüzüme söyle he? Gel yüzüme söyle lan. Sana o kadar iş buluruk dedik. Senin yanında durdum he? Beni sattın mı lan it? İt! Hey dur dur hey. Bak orada yalan söylüyorsun. Shrek'in karısına daha çakmadım. Karısı daha gelmedi hey. Orada götünden uydurma şimdi. Dünkü o pezevenk sendin lan. Ya oyuna bak ya. Ben belki bunun karşısına oturmak istemiyorum kardeşim. Ulan yanlış bir hareket yaparsam bu muzu var ya sana yediririm ha. Hayat nasıl lan?
Hi, I'm Cole.
Carl. Hani CJ from Grove Street man. Oğlum ne oluyor lan? Bu sefer Shrek yok. Lan Shrek! Şşş. Shrek. Oğlum siz beni dolandırdınız mı lan? Paramı geri istiyorum kardeşim. Ne karın geldi, ne bir olaylar oldu, ne bir şey. Şimdi de siz gitmişsiniz. Ananın soyadını değiştireyim. Benim büyük büyük babamın resmini bunu sen mi yaptın? Ne alakası var be? Geçenlerde bir tane orada bir pezevenk vardı. Ha, ismi Carl. Evet. O senin büyük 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 babanın resmine bunu yapmış olabilir. Ben onu gördüm yani. Suçu da benim üzerime atmak için benim odama koymuş. Pezevenk görüyor musun? Nasıl olaylar çeviriyor yani. Beni tanıyorsun yani. Benim tek amacım karına çakıp kaçmaktı ama yani.
I have had enough of your troubles.
Ne yaptım lan? Hem bana hem tuvalet temizlettirdin. Hem dolandırıldım. Hem paramı geri vermedin. Daha ne yapayım lan ben? He? Sana mı çakayım? Onu mu istiyorsun?
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Oh my days bro. Şimdi bunu ödemek için benimle işte gece vardiyasına kalacaksın diye. Nereye koyacağım?
En ufak bir hareket yaparsan o baltayı götüne sokarım burada, bak sıfır şaka. Lan pezevenk! Kutuları karıştırma!
Hey, how are you doing?
Ne yapıyorsun lan burada? He? Senin yüzünden zaten olaylar bu noktaya geldi. Oğlum içinde kırılacak bir şey vardı lan, yavaş yavaş. Koşma animasyonuna bak. <laughs> Ya ortam yumuşasın diye şaka yapıyordum ya. Evet. Oldu mu?
Good boy. Now you can go sleep.
Oğlum senden emir mi alacağım lan ben uyumak için ha pezevenk? Sen kimsin bana da şimdi git uyu diyorsun ha? Kimsin lan sen? Hı? Kimsin oğlum? Kimsin lan? Ha burnuna soktu. Dişlerini tek yumrukta kırdım ha? Adam mı oldun lan? Ha? Neyse seninle... Bu ne? Bu otelde bir bok olduğu belliydi. 5. gün. Gece yarısı. 5. güne girmeden. Ananın soyadını değiştireyim. Shrek pavyon gibi yapmışsın lan oteli. Şşş, Carl.
Ananı satayım.
Carl, I'm sorry man. I'm sorry man. Shit happens bro. You know. Carl göte gelmiş. Neyse yapacak bir şey yok. Ananın soyadını sik. Bunu hiç beklemiyordum lan.
I feel strong.
Oha. Demiri büktük lan. Shrek karın için geliyorum Shrek.
I feel weak again.
Tekrar güçsüz hissediyorum. Carl!
Oh my God, you're alive.
Lan yaşıyorsun.
Man, you're...
Seni kurtarabilecek bir şeyler lan Carl. O kadar da seni kötü belledik ama. Sana yardımcı olacağım lan. Arkasına diyor ki hayatın boyunca birden fazla içme diyor yani. Overdose olabilir diyor. Evet alacağım ama içmeyeceğim. Bunu Carl'a vereceğiz. Carl içecek. Biz içersek göte geliriz oğlum. Biz zeki adamız. Carl bunu içiyorsun tamam mı? Artık duvara bile çakacak güce erişiyorsun tamam mı? Shrek'in karısında kullanırsın bunu.
Here, take this.
İç iç. Shrek! Shrek tamam o şakaydı. Senin karına yapılan şey şakaydı lan, ciddi ama şaka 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 şaka. Tamam tamam sadece ben çakacağım karına. Tamam ben de çakmayacağım, gelme. Tipi de değişiyor bunun. Abi şakaydı abi. Abi söz veriyorum karına falan çakmayacağım. Carl da çakmayacak, kimse çakmayacak. Giga Chad. Lan ne oluyor? Beni kurtarmaya mı geldin lan? Ay yok, Carl Giga Chad'e dönüşmüş. Oha, boss fight. Giga Chad vs Shrek. Hadi Giga Chad. Shrek'in o kulak deliklerine çak. Oha şeyinden roket çıkardı.